Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine böyle e, muhteşem bir lezzet paylaşacağım. Ne yapacağım? Alfredo soslu fettuccine makarna, bildiğimiz kremalı, mantarlı, tavuklu makarnadan bahsediyorum. E, makarnamızı kendimiz yapacağız. Yapımı da inanın hiç zor değil. Hani böyle hamurla haşır neşir değilseniz, işte mutfakla hiç e, aranız olmasa bile e, verdiğim tariflerle rahatlıkla yapabileceğiniz, herkesin yapabileceği, kolaylıkla yapabileceği tariflerden bir tanesi. Ne kullanacağız malzeme olarak? Un kullanacağız, yumurta kullanacağız ve tuz kullanacağız. Malzeme, makarna malzemesi bu. Marketlerdeki gibi e, makarna lezzeti olmuyor. Bu tam böyle İtalyanların gerçek makarna lezzeti. İnanılmaz da lezzetli oluyor. E, bulabilirseniz irmiğin böyle un hali oluyor. Durum buğdayı deniliyor. E, unla karıştırıp kullanabilirsiniz. Unu da dilediğiniz unlardan tercih edebilirsiniz. İnanılmaz güzel oluyor. Şimdi ne yapalım? Yapımına hemen başlayalım. Burada şu an dört yüz gram kadar unum var. Onu şöyle tezgaha alıyorum. Şöyle ortasını açacağım. Yumurtaları da şöyle güzelce şöyle biraz da tuz ekleyeceğim. Göz kararı tamamen. Bu şekilde karıştırıyorum. Şimdi artık bu aşamada şöyle güzelce toparlamaya çalışacağım. İyice yoğuracağız. Böyle biraz sert bir hamur olacak. Yumuşak bir hamur olmayacak. Yoğurdukça un zaten kendini toparlayacak. Şöyle. Ben inanılmaz seviyorum böyle hamur yoğurmayı. Bana gerçekten terapi gibi geliyor. Şu an hala çok sert. Toparlamadı. Yavaş yavaş görmüş olduğunuz gibi hamur kendini toparlıyor.
Evet, artık hamur kendini bakın toparladı. Görüntüsü de gayet güzel oldu. Birazcık daha yoğuracağım. Sonra bir yarım saat dinlendireceğim. Hiç un kalmadı. Bütün unu toparladım. Dokusu da bakın bu şekilde. Biraz sert bir hamur oluyor. Gayet başarılı oldu. Şöyle koydum. Streç kapatacağım üzerine. Şöyle üzerinde streçle kapattım. Yarım saat kırk dakika dinlendireceğim. Şöyle biraz un serpeceğim. Evet, bakın böyle biraz kendini salmış. Şimdi çok sert bir hamur. İnceltebildiğim kadar incelteceğim. Hani böyle yumurtalı olduğu için çok unla açmayı gerektiren bir hamur değil. Şöyle biraz un serptim. Şöyle yapışmaması için. Şimdi istediğim kıvamda inceliğe geldi. Şöyle biraz un serpeceğim. Birbirine yapışmaması için. Şöyle her yerine gelecek şekilde. Zaten çok kolay yayılıyor. Yumurtalı hamur olduğu için de çok da yapışkan bir hamur olmuyor. Yine şuradan aynı şekilde şu tarafından şöyle katlıyorum. Ve artık bir bıçak yardımıyla keseceğim. Şöyle çekim için ben şuradan biraz yapıyorum. Biraz unlayacağım. Şöyle güzelce unladıktan sonra şurayı göstermek istiyorum. Biraz yani büyüklüğünü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir.
Aslında yapımı hiç zor değil, görmüş olduğunuz gibi. Sadece merdane ile açtık. Bakın şöyle ne kadar güzel görünüyor. Evet, tavuğumu da alıyorum. iki adet tavuk göğsü kullanıyorum. Sıra geldi tavukla mantarları pişirmeye. Önce kabımı böyle yüksek ayarlı ateşte böyle güzelce ısıtıyorum. Sonra tavuklarımı atacağım. Biraz şöyle yağ gezdireceğim. Çok fazla değil. Sonra tavuklarımı şöyle güzelce yayıyorum kaba. Özellikle böyle yayvan kap seçtim ki tavuklar iyice pişsin, suyunu salmasın diye. Burada da iki diş sarımsağım var. Onları da hazırladım. Yani dilerseniz koymayabilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. Tabii ki inanılmaz sıcak. Şöyle aldım. Azıcık daha yağ ekliyorum. Zaten çok az yağ kullandım. Şimdi mantarlarımı aynı şekilde atıyorum. Şurada tereyağım vardı. Onu ilave edeceğim. Ocağın altını kısmıştım.
Şöyle biraz kendine gelerek iyice pişsin. Mantarların iyi pişmesi önemli tabii ki. Artık sarımsakları da ekliyorum. Bir taraftan da şöyle suyumuzu hazırlıyorum. Haşlama suyumuzu. Suyuna biraz şöyle tuz atıyorum. Şöyle tavuklarımı da ilave ediyorum. Artık mantarlarım da pişti. İyice özleştireceğim şimdi ikisini. Şimdi ben iki paket krema yerine bir paket krema, bir e, su bardağı kadar da süt kullanacağım. E, bir yemek kaşığı, bir silme yemek kaşığı kadar un ilavesi yapacağım. Şöyle bakın. Şöyle biraz kavurmaya çalışalım unu. Şimdi soğuk sütümü ilave edeceğim. Hızlı bir şekilde karıştırmam gerekiyor bu aşamada. Biraz daha süt ilavesi yapabilirim duruma göre. Şimdi kremamı ekleyeceğim. Parmesan ya da biraz kaşar peyniri ilavesi ekleyeceğiz. İçerisine biraz kaşar peyniri ilavesi yaptım. Şimdi kremamı ekliyorum. İnanılmaz lezzetli oldu. Biraz daha süt veya su ilavesi yapabiliriz. Şimdi makarnalarımı atacağım. Evet. Nasıl güzeller. Bu arada hiç tuz ilavesi yapmadım. Çok az tuz ekleyeceğim. Biraz da karabiber eklemesi yapacağım. Biraz tuz ekleyelim. Makarnalarımı da böyle içerisine atıyorum. Bakın inanılmaz güzel. Bakar mısınız nasıl güzel. Yumurtalı olduğu için çok yapışmıyorlar zaten birbirlerine. Şöyle biraz suyundan alacağım. Koyu çünkü. Evet. Ve bol oldu. Bol kremalı görünümlü tavuklarımız, mantarlarımız. Şimdi karabiberini ekliyorum en son. Şöyle karabiberini de ekliyorum. Biraz ben kekik de ekleyeceğim. Kekik de çok yakıştırıyorum buna. Tavuk ve mantar ikilisini. Çok az da toz biber belki.
Kekiğimi de atıyorum. Ve çok az kırmızı toz biber ilavesi yapacağım. Şöyle güzelce karıştıralım yine. Nasıl güzeller. Evet, artık ocağımın altını kapatıyorum. Güzelce piştiler. Ve buluşturuyorum. Bakar mısınız? İnanılmaz lezzetli oldu. Şimdi servis tabağına alıyorum. Peynirini de ekliyorum. İnanılmaz güzel oldu. Bence kesinlikle denemelisiniz. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenilerinizi bekliyorum. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.